Herkese merhaba arkadaşlar. Sayfa yüz seksen yedi birinci sorumuzla devam ediyoruz. Buna göre kasa açıldığında ok hangi sayıyı gösterir demiş. Aşağıdaki görselde bir kasanın şifre mekanizması verilmiştir. Kasa mekanizmanın üzerindeki okun belirlenen şifreye göre sağa ve sola çevrilmesiyle açılmaktadır. Bu mekanizmada kırk birim çeyreği hemen yazalım. kırk çeyrek gösteriyor arkadaşlar. seksen birim yarımı gösteriyor. Kasayı açmak için sıfır noktasında bulunan ok sırasıyla aşağıdaki komutlar takip edilerek hareket ettirilecektir. Bakalım arkadaşlar şimdi. Yarım tur sağa çevirmemizi söylüyor. Eğer yarım tur sağa çevirirsek seksen. Çeyrek tur sola. O zaman eksi arkadaşlar kırk olmuş olacak. Sağa gitti, daha sonra sola gitti. Bir çeyrek bir de yarım tur sağ artı diyelim arkadaşlar. Bir yarım ve bir çeyrek sağa gitti arkadaşlar. yirmi birim sola, o zaman eksi yirmi diyeceğiz arkadaşlar. Ve bunların hepsini yaptığımız zaman bakın şöyle kırk oldu burası. Daha sonra şu yirmi ile şu yirmi, şöyle yirmi diyelim. seksen artı kırk artı yirmi eşittir yüz kırk yapacak arkadaşlar. Bakın bu şekilde yüz kırkı bulmuş olduk. Ve teker teker de buna bakabiliriz. Yarım tur sağa çevirdiğimiz zaman yarım tur seksen yani. Bakın buradan seksen çevirdiğimiz zaman ne olacak? beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş, altmış, altmış beş, yetmiş, yetmiş beş, seksen. Buraya gelmiş olacak. Çeyrek tur sola diyor arkadaşlar. Bakın şöyle beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk hop buraya gelmiş oldu. Daha sonra bir çeyrek bir de yarım tur yani seksen artı kırk, yüz yirmi, yüz yirmi tur sağa çevireceğiz ve kırktan sonra yüz yirmi çevirdiğimiz zaman tabii ki yüz altmışa gelmiş olacak. yirmi birim de sola çevirdiğimiz zaman zaten yüz kırka gelmiş olacak. Cevabımız C seçeneği olacak arkadaşlar. Evet, geldik bir sonraki sorumuza. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisinde öğrencinin Eylül-Aralık döneminde izlediği sinema ya da tiyatro doğru verilmiştir? Açıklama ne diyor bize? dört öğrenci aşağıdaki tabloda verilen sinema ve tiyatrolara belli bir sırayla dönüşümlü olarak gitmiştir. Bununla ilgili bilinenler şunlardır. Sinema ve tele-, tiyatroların izlenme dönüşümü farklıdır. Öğrenciler belirtilen aralıklarda bir sinema bir de tiyatroya gitmiştir. Öğrencilerden her biri izlediği sinemayı her seferinde aynı arkadaşına tavsiye ederek izlemesini sağlamıştır. Aynı arkadaşına tavsiye edecek arkadaşlar.
Yine adı geçen öğrencilerden her biri izlediği tiyatroyu her seferinde aynı arkadaşına tavsiye etmiş ve izlemesini sağlamıştır. Buradaki en önemli şey arkadaşlar sinema ve tiyatroların izlenme dönüşümünün farklı olması. Yani sinemayı sinemaya, tiyatroyu da tiyatroya arkadaşlar tavsiye edeceğiz. Şimdi bakalım, şuraya hemen bir ayrı bir yer açıyoruz. Eylül Aralık dönemi olarak. Eylül Aralık. Şimdi arkadaşlar Berk, hemen şuraya teker teker yazalım. Berk arkadaşlar Küçük Prens'i izliyor sinemada. Bir de tiyatroda Sardunyalı Şapka'yı izliyor. Peki daha sonrasında bunları, bunları kimler izliyor? Hemen bakalım. Küçük Prens'i sinemada Utku izlemiş. O zaman demek ki Berk Utku'ya sinema tavsiye etmiş. Sardunyalı Şapka'yı da Elif izliyor arkadaşlar. O zaman demek ki Berk Elif'e tiyatro tavsiye etmiş arkadaşlar. Devam edelim. Yağmur'a gelelim. Yağmur arkadaşlar Tüylü Kaçağı izlemiş. Tüylü Kaçağı kim izlemiş? Sinemada Berk. O zaman Yağmur Berk'e sinema tavsiye etmiş. Yağmur tiyatroyu ise yine Berk'e tavsiye etmiş arkadaşlar. Şöyle tiyatro yazdık. Elif'e gelelim. Elif'e baktığımız zaman Elif Ratatouille'u izlemiş arkadaşlar sinemada. Bunu Yağmur izlemiş. Demek ki Elif Yağmur'a sinema tavsiye etmiş. Çitlerin ötesini ise Utku izlediği için Utku'ya tiyatro tavsiye etmiş. Son olarak Utku'ya geldiğimiz zaman Utku arabaları izlemiş. Arabaları Elif izlediği için Elif'e sinema tavsiye etmiş. Kırmızı Duvarı kim izlemiş? Yağmur arkadaşlar. O zaman demek ki Yağmur'a da tiyatro tavsiye etmiş. Şimdi şurayı temizliyoruz ki rahat görebilelim. Evet, tavsiye edilenler bunlar arkadaşlar. O zaman diyor ki hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi Utku Sardunyalı Şapkayı izleyebilir mi? Hemen bakalım, Utku'ya tavsiye verenler kimlerdi arkadaşlar? Berk Utku'ya sinema tavsiyesi vermişti. Başka? Bir de Elif Utku'ya tiyatro tavsiyesi vermişti. Elif Utku'ya tiyatro tavsiyesi vermişti. Şimdi aynı arkadaşına yine tavsiye edeceği için o zaman demek ki Elif yine Utku'ya tavsiyede bulunacak. Peki Elif Utku'ya ne tavsiye edecek arkadaşlar? Tiyatro tavsiye edecek. Tamam mı? Şimdi buna geldik. Elif peki arkadaşlar tiyatroda ne izlemiş son dönüşümde? Sardunyalı Şapkayı izlemiş. O zaman demek ki Elif Utku'ya gidecek ve neyi tavsiye edecek? Sardunyalı Şapkayı tavsiye edecek. A seçeneği burada doğru cevap olur arkadaşlar. Direkt A seçeneği doğru cevap oldu.
B, C ve D gider arkadaşlar. Mesela diyor ki Elif diyor tüylü kaçağı izler diyor. Elif'e kim tavsiye veriyor arkadaşlar? Hemen şöyle bir bakalım. Elif'e Berk tiyatroyu tavsiye ediyor. Berk'in son izlediği tiyatro kahve makinesi. O zaman Elif'e kahve makinesi tiyatrosunun tavsiye edilmesi lazım. Elif'e sinema tavsiye eden kişi kimdir? Utku'dur. O zaman Utku en son Çitlerin Ötesi'ni izlemiş. Yok, Utku en son Küçük Prens'i izlemiş arkadaşlar sinemada. O zaman demek ki Elif'in Tüylü Kaçak değil de Utku'nun son izlediği Küçük Prens tavsiyesini alması gerekiyor. Berk arkadaşlar mesela tiyatroda Berk'e tiyatro tavsiye eden Y harfi Yağmur. Yağmur'un en son izlediği tiyatro Kırmızı Duvar. O zaman demek ki Berk'in arkadaşlar Kırmızı Duvar izlemesi gerekiyor mesela tiyatro olarak. Berk'e sinema tavsiye edeceksek Berk'e sinemayı da yine Yağmur tavsiye etmiş. O zaman demek ki Berk'in izleyeceği sinemanın Ratatouille olması gerekiyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu da yanlış olacak. Yağmur'a geldiğimizde Yağmur'a kim tavsiye veriyor hemen bakalım. Utku Yağmur'a tiyatro tavsiye etmiş mesela. O zaman demek ki Utku Yağmur'a Çitlerin Ötesini tavsiye etmiştir arkadaşlar. Peki Yağmur'a sinema tavsiye eden kişi Elif. O zaman demek ki Elif Yağmur'a arabaları tavsiye etmiştir. Yani bunların hepsi yanlış arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar üçüncü sorumuza devam ediyoruz. Buna göre aşağıdaki ney görsellerinin hangisi do, fa, la ve si notalarından herhangi birini göstermemektedir diyor. Bakalım. Ney enstrümanında bazı notaları üflemek için sağ ve sol elin orta ve yüzük, işaret orta ve yüzük parmakları kullanılmaktadır. Üflenmek istenen notaya göre bu parmaklarla ney üzerindeki delikler parmaklarla açılıp kapatılarak sese yön verilir. Hangisi ile kapatılacağı da görselde verilmiş. Burada da notalar ve gereken parmaklar verilmiş arkadaşlar. Siyah olanlar boyalı olanlar, beyaz olanlar da boş olanlar arkadaşlar. Buna göre bakacağız. Şimdi diyor ki do notası için sağ elin bir ve ikinci parmağı. Hadi bakalım sağ elin, burası sağymış, bir ve iki. O zaman şu kapalı olacak arkadaşlar. Şu kapalı olacak ve sol elin ikinci parmağı diyor. Sol elin ikinci parmağı o da şu. Bakalım buna benzer bir şey görecek miyiz arkadaşlar? Evet bakın burada bulmuş olduk. Demek ki bu do notası arkadaşlar. Bu gitmiş oldu böylece. Daha sonra fa'ya bakalım hemen. Fa'yı istiyor bizden çünkü bir de do'yu bulduk. Fa notasında sağ el bir iki üç kapalı olacak diyor. Bunların hepsi kapalı olacak arkadaşlar. Sol el birinci parmak diyor. O zaman bir diyorsa Şu şekilde göstereceğiz. Bakın buna benzer bir şey var mı? Hadi inceleyelim aşağıda. Buna benzer bir şey var arkadaşlar. O da şu. Bakın bu şekilde. Böylece fa'yı da bulduk. Geldik la notasına arkadaşlar. La notasının tarifini yine bize vermiş. Hemen bakalım. Sağ el ikinci parmak diyor arkadaşlar. Yani şurası kapalı olacak. Daha sonra sol el birinci parmak diyor arkadaşlar. Yani şu kapalı olacak. Bakalım buna benzer bir şey var mı? Evet şu arkadaşlar, bakın şurası ve şurası. Demek ki bu da la notası olacak. Bu da gitti. Si notasına bakalım arkadaşlar. Sağ el bir iki üç, yani bunların hepsi kapalı olacak. Sol elde ikinci parmak diyor arkadaşlar. O zaman şurası kapalı olacak. Bakalım buna benzer bir şey göremiyoruz. Burada neyi gördük arkadaşlar? Bakın burası kapalı. Yine bir iki kapalı. Demek ki bu değil arkadaşlar. Bu ne olur? Bu hangi nota olur? Bakın sağ el bir iki üç kapalı arkadaşlar. Sol elde bir ve iki kapalıymış. Sol elde bir ve iki. O zaman bu arkadaşlar mi notası olur. Bize mi'yi sormuyor zaten. O yüzden eşleşmeyen D olur arkadaşlar. Eşleşmesi gerekenler do, fa, la ve si'di. Bu şekilde bulduk ve doğru cevabımız da D seçeneği olur arkadaşlar. Geldik dördüncü sorumuza. Bir robot süpürge var arkadaşlar. Bir de kroki var. Buna göre sorumuzu cevaplandıracağız. Şimdi bakalım. Robot süpürgeler ilk kullanımdan önce kesintisiz olarak çalıştırılır ve tüm evi dolaşarak evin haritasını çıkarmaları sağlanır. Buna haritalandırma denir. Gülsüm Hanım evinin planı şu şekildedir demiş ve evini tarif etmiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Gülsüm Hanım'ın evini robot süpürgenin çıkarmış olduğu haritadır diye bunu bulmaya çalışacağız. Haritalarımız burada. Kapıdan içeri girildiğinde karşıda tuvalet, robot süpürge tuvalete girmeyecektir. Sağa dönüldüğünde tam karşıda ise salon bulunmaktadır diyor. Bakalım. Şimdi girişten girdiğimiz zaman, kapıdan içeri girildiği zaman karşıda tuvalet diyor arkadaşlar. Hop, karşıda tuvalet gördük. Karşıda tuvalet, bakıyoruz. Karşıda, karşıda. Sağa dönüldüğünde tam karşıda salon diyor. Döndük sağ tarafa arkadaşlar. Şimdi bu girişe göre hesaplanacak arkadaşlar. Dolayısıyla girişe göre hesapladığımızda bakın sola dönmüş oluyor bu kişi. Çünkü buradan girdi. Burası onun solu olur arkadaşlar. O yüzden bu gider. Buradan girdi. Bu kısım onun sağı olur arkadaşlar. O yüzden bu doğru bir gidişat olur. Yani buradan B, C ve D ile devam ediyoruz. Bakın bunlar bu kişinin zaten yine sağı oluyor. Ama A seçeneği elenmiş oldu.
Mutfak girişin hemen sağındadır diyor arkadaşlar. Girişin hemen sağında mutfak olacak. Hepsinde aynı şekildedir. Doğru. Salondan çıkıp sağa dönüldüğünde karşıda yatak odası ve sağ tarafta oturma odası vardır diyor. Salondan çıktı arkadaşlar bu kişi. Sağa döndüğü zaman diyor ki karşıda yatak odası. Bakın çıktı, sağa döndü. Daha sonra salondan çıktıktan sonra sağ tarafta oturma odası vardır diyor arkadaşlar. Evet, o kişinin sağ tarafında oturma odası, karşısında yatak odası var. Bu şekilde olması gerekiyor. Aynı burada olduğu gibi. E buradan C'ye gider arkadaşlar. Oturma odasının karşısında banyo ve tuvalet diyor arkadaşlar. Oturma odasının karşısına bakıyoruz. Banyo ve tuvalet var. Onların yanındaysa çocuk odası. O da burada. Hemen şuradan da bakalım. Arkadaşlar bakın çocuk odası burada. Tuvalet ve banyonun arasına konumlandırılmış. Ama bana ikisinin arasında demiyor. Onların yanında diyor arkadaşlar. O yüzden D seçeneği de gider. Doğru cevabımız burada B seçeneği olarak karşımıza çıkıyor. Böylece testimizi tamamlamış olduk. Bir sonraki soru çözüm videomuzda sayfa yüz doksanla birinci sorumuza devam ediyor olacağız. Hoşça kalın. İyi çalışmalar arkadaşlar.